Kıymetli metallerde yön yukarı doğru önemli yükselişler var. Kıymetli metallerde altın ons, gümüş ons. Gümüş ons yılbaşından beri %140'ın üzerinde değer kazandı. Gümüş onsun 2026 yılı içinde olasılıkları var, öngörüler var. Çeşitli kuruluşlardan 3 farklı grup var. Şimdi hepsini detaylandıralım. Boğa senaryosu var. UBS, ANZ ve JP Morgan bu seviyede likidite artışı, FED faiz indirimleri ve arz kısıtlamalarının gümüşü yukarı taşıyacağını öngörüyor bu üç kurum. UBS gümüşün stratejik metal olarak fiyatlandığını vurgularken 2026 ilk çeyrek için 60 dolar hedefi veriyor. ANZ ve JP Morgan'da 2026'da 55-68 dolar bandında yüksek volatil ama yüksek getiri öngörüyor. Bir grup daha var. Onlar da dengeli yükseliş öngörüyor. Morgan Stanley ve MPS Capital. Morgan Stanley ve MPS Capital'a göre gümüşte yükseliş sürecek ancak hız kontrolü olacak ve bu senaryoda 2026 boyunca 55-62 dolar bandı ve sık kar realizasyonları öne çıkacak. Bir de temkinli cephe var. Onların öngörüleri de şöyle: TD Securities ve Incrementum'da bu grupta temkinli cephede mevcut fiyatların zamanla dengelenmesini öngörüyorlar. 2026 için 38-46 dolar bandı öngörülürken enflasyon düşüşü ve sanayi talebi riskleri özellikle vurgulanıyor. Gümüş onsla 2026 için senaryolar böyleydi.